Haraç dahi verirsiniz. Adının eri değilmişsin Candar Bey.
Biz kendimiz için mi korkarız zannedersin? Evlatlar için korkarız, tebaa için korkarız.
Ölümden korkan hür kalamaz. Hür olmayan da ölüden farksızdır. Peki ya evladını cenk meydanında şehit verdiğinde yüreğin sızlar mıydı? Yoksa gurur mu duyardın?
Şehadet en yüce mertebedir elbet. Ama hani cenk, nerede meydan?
İşte cenk, işte meydan. Zalimler bizi boyunduruğu altına almaya çalışır. Ama nice yiğitler buna karşı çıkar.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var.
Gün gaza günüdür. Gün yiğitlik günüdür. Gün şehadet günüdür. Onlar sayıca çok da olsalar yürek bizdedir, iman bizdedir.
Gönül güzel yarası var. Al bizi de sürüsen, bayrak olarak yürüsen, hele durma yürüsen, loy loy daha yolun yarısı var. Hele durma yürüsen, loy loy daha yolun yarısı var.
Ben vazifenin azlığı için benden müsaade istedin mi? Seni o posta ben mi oturttum?
Beyim, ben sade post boş kalmasın diye.
İlk hatanda yeğenimdin. Bir tokatla seni affettim. Ama ne hanemde ne de divanda yerin yoktur. Yürü çıkasın.
Beyim.
Gökhan!
Zindanları zor gelmez, loy loy gözlerinin karası var. Zindanları zor gelmez.
Adı üstünde. Bu meydan er meydanıdır. Nayman nökerlerine ne emir verdi bilmeyiz. Ama sizler, sizler vazifelerinizden asla vazgeçmeyeceksiniz. Bugün Nayman ve ordusunu bu topraklara gömeceğiz. Evelallah bey. Şimdi beni iyi işittin. Evelallah, evelallah hamlemiz sağlamdır. Ama ola ki bazı şeyler istediğimiz gibi gitmiyor. Ama kader ola ki bugün şehit düştü. Sakın ha yeise kapılıp vazifelerinizden vazgeçmeyeceksiniz. O karargahları yerle yeksan edeceksiniz. O hisarları koruyup kollayacaksınız. Ben şehit düşsem dahi o Nayman bu topraklardan sağ çıkmayacak. Ve duyacağı son şey...
Bir ülkedir uzakta, yaralıdır tuzakta. Uzağında kalsak da, loy loy gönlümüzde orası var. Uzağında kalsak da, loy loy gönüllerde orası var. Ele surat asacak, zalime kan kusacak.
Sanma böyle susacak, loy loy fırtınası borası var. Sanma böyle susacak, loy loy fırtınası borası var. Sanma böyle susacak, loy loy fırtınası borası var. Sanma böyle susacak, loy loy her şeyin bir sırası var.
Bugünü sen kazandın. Bu büyük.